Evet, herkese merhaba. Bugün 18 Mart 2013 Pazartesi günü. Gene Taşağı köyündeki topraksız çilek üretimi yapılan serada Roa Plus organik sıvı gübrenin yapraktan uygulayışını seyrediyoruz. Aynı zamanda çileklerimizin verimini de sizlere tekrar gösteriyoruz. Evet. Yapraktan uygulama devam ediyor. Ne haber Recep? Evet.
Alper Bey hoş geldiniz.
Ömer abi! Kolay gelsin.
Öyle olsun bakalım.
Evet. Ömer abimiz yapraktan Roa Plus organik sıvı gübreyi atıyor şu anda.
Eski kaymaz muhtarlarından
Evet. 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 Evet, seramızın içerisinde dolaşmaya devam edelim. Bakın Rubigen kısmındayız şu anda. Müthiş bir tonaj yüklü meyveler sallamış vaziyette. Yarın yine çilek toplama günü var. Yarın hasat edilecek. Bakın alt raflara da eğilip sizlere gösteriyorum. Müthiş bir verim var. Tekrar yineleyelim. Bugün 18 Mart 2013. Hem çiçeklenme devam ediyor hem meyve hasatımız devam ediyor. Bu arada kimyasal ilaç olarak pestisit de uygulamıyoruz. Haftada bir, 7 günde bir veya 10 günde bir Roa Plus organik sıvı gübre uygulamamız devam ediyor. Bitkilerimizin genel durumuna baktığımızda yeşil aksamına, çiçeklenmeye ve meyve kalitelerine herhangi bir aksilik göze çarpmıyor. Evet. Bugün Antalya'da güneşli bir hava mevcut. Çok güzel ışıklanmasını da alıyor şu anda çileklerimiz. Bakın tekrar raflardan altlara doğru eğilerek sizlere göstermek istiyorum. Verimimiz gayet güzel. İnşallah fiyatlarda Biraz daha yüksek gider de tonajlarımız heba olmaz. Güzel hasat edilir. Evet. Evet. Rubigen grubunda yine ikinci hatta girelim. Bakın meyve kaliteleri, çiçeklenme, alt raflara da eğiliyoruz. Müthiş bir meyve var. Evet, devam edelim. Gördüğünüz gibi altlardan gösterelim. Evet. Buyurun. Evet, Ömer abimiz ilaçlama tankerine Roa Plus organik sıvı gübreyi döküyor şu anda. Bir yandan da su doluyor. Biraz sonra makinamız karışmaya başlayacak tekrardan. Evet, birinci şişe döküldü. İkinci şişe de döküldü. Evet, şu anda Roa Plus organik sıvı gübremiz tankın içerisinde müthiş bir şekilde karışıyor. Aynı zamanda su takviyesi var. Evet. Seramızın içerisinde dolaşmaya devam ediyoruz. Bir kere daha hatırlatalım. Bakın burası Rubigen. Levhalardan belli. Çiçeklenme ve meyve kalitesi gördüğünüz gibi. Devam edelim. Burası festival çeşidi. Tekrar levhadan görelim. Festival çeşidinde de yine meyve kaliteleri devam ediyor. Bütün hızla çilek sezonu seramıza devam etmekte. Gördüğünüz gibi festival bölümü de bu şekilde. Devam edelim. Sizlere seramızın içerisinden görüntüler sunmaya. Daha önce de bahsettiğim gibi burada 4 çeşit fide grubu var. Yeni bir çeşitlerden olan Sabroza çeşidine doğru ilerliyoruz. Evet. Bakın Sabroza çeşidi. Levhayı gördünüz. Evet. Bakıyoruz. Evet. Müthiş bir meyve kalitesi var. Piramit şeklinde. Hasat yüklü alt raflara bakıyoruz. Gene aynı şekilde meyveler yüklenmiş vaziyette. Çileklerimizin yeşil aksamı, herhangi bir besin eksikliği gözükmüyor. Çok güzel meyve tutumu, bakın. Devam ediyorum.
Müthiş bir meyve tutumu var. Yine bu görüntülerimizin tamamını YouTube'da Roa 9223 kanalında izlediğiniz gibi aynı zamanda da topraksızçilek.com ve topraksızçilek.net sitelerinden, web sitelerimizden izleyebilirsiniz. Bunların tüm görüntüleri, fotoğrafları tek tek sitemizde haftalık olarak yayınlanmakta. Bakın gene alt raflara indim. Müthiş bir tutum var. Alttan yukarıları gösteriyorum. Evet. Sabroza çeşitimizin durumu da bu şekilde. Yine bir kez daha ifade edelim. Bu seramızın da sulama rejimleri, ECPH ayarları ve bitki koruma ile ilgili teknik desteğin tamamı Roa Biyoteknoloji tarafından verilmekte. Günlük drenajdan çıkan EC miktarları, drenajdan çıkan pH'lar, aynı zamanda giren EC ve giren pH'lar da yine Roa Biyoteknoloji kontrolünde üretim devam etmekte. Gördüğünüz gibi bakın tekrar yanlardan şöyle alıyorum. Altlara bir kez daha eğiliyoruz. Bakın meyveler sallamış vaziyette. Evet. Festival. Evet. Burası da Fortuna bölümü. Bakın meyveler güzel bir şekilde devam ediyor. Evet. Seramızın içerisinde hem yaprak uygulamamız devam ederken bizler de sizleri tekrar bilgilendirelim, dolaşalım. Şu anda Roa Plus organik sıvı gübresi uygulanan tankın içerisinde bir tabanca daha mevcut. Bakın üstten karışma devam ediyor. Evet, tabanca üstten karıştırıyor. İkinci tabancayla Ömer abi yapraktan uygulamayı gerçekleştiriyor. Bu sayede hiçbir kimyasal ilaç, pestisit uygulaması yapmadan, ilaç kalıntısı olmadan çileklerimizi yetiştirebiliyoruz. Roa Plus organik sıvı gübremiz aynı zamanda organik tarım sertifikasını da aldı, hak kazandı almaya. Organik tarımda kullanılabilirliğine dair de ETKO tarafından sertifikalandırıldı. Şu anda yaprak uygulamamızı bakın devam ediyor. Yakın plana girelim.
Evet, yaprak uygulamamızı seyrediyoruz. Bugün Antalya'da çok güzel bir hava var. Birkaç gündür kapalıydı. Yağışlar söz konusuydu. Şu anda güneşli havayı bulduk ve yaprak uygulamamız, periyotlarımız devam ediyor. Evet. Bakın gördüğünüz gibi basınç tabancadan çok güzel çıkıyor. Her yer dağılmış vaziyette. Evet. Seramızın içerisinde dolaşmaya devam ediyoruz. Daha önce de bahsettiğim gibi yarın hasat yapılacak. Bakın meyveler çok güzel renklerini almaya başladı. Kalibreleri alt raflara doğru inelim. Kalibreler gayet başarılı. Gördüğünüz gibi. Şu anda 3 güne bir hasatımız devam etmekte Antalya bölgesinde. Bu seramızda. 3 güne bir mal toplanıyor. Sevkiyatlarımız gerçekleşiyor. Gördüğünüz gibi çileklerimizin durumları da bu şekilde. Alttan diğer raflara da göz atıyoruz bu şekilde. Gördüğünüz gibi çok başarılı. Tekrar yineleyelim. Roa Biyoteknoloji olarak anında müdahale, anında ECPH kontrolleri, A ve B tanklarında hazırlanan solüsyonlar ve ppm değerleri, bitkinin gelişimine göre yapılan gübreleme solüsyonlarındaki değişiklikler yine Roa Biyoteknoloji firması tarafından teknik destek verilmekte. Sulama rejimlerimiz, dakikalar, kaç dakika sulama yapılması gerektiği, ne kadar uygulama süreceği, periyotları, bunların hepsi günlük olarak Roa Biyoteknoloji tarafından takip edilmekte. Tekrar ilaçlama makinamızın yanına gidiyoruz. Şu anda Recep arkadaşımız çatıları açıyor. Havalandırmaları açıyor. Festival grubuna bir girelim. Bakın festival grubu yine meyvemiz yüklü vaziyette. Tonajlar ortada. Evet. Evet. Ömer Bey, Ömer abimiz yaprak uygulamasını devam ettiriyor. Evet.
Bir Mart ayının güneşli havasından, Antalya'dan bizi takip edenlere, bizi seyredenlere selamlarımızı yolluyoruz. 18 Mart 2013 Cumartesi, 18 Mart 2013 Pazartesi gününden de sizlere sunumumuzu gerçekleştirdik. Yaprak uygulamamızı, çileklerimizin durumlarını sizlere gösterdik. İleriki zamanlarda da yine bu seramızın da görüntüleri yine bizlerle olacak. Bakın yaprak uygulamamız devam ediyor. Evet.